Herkese yeniden merhabalar. Yeni bir videodan selamlar. Öbür videolardan farklı olarak şu anda çok enteresan bir yerdeyiz. Burası dünyanın en kuzey ülkelerinden bir tanesi. Finlandiya'dayız. Bu bölgeye Lapland deniyor. Lapland denilen bölgede kuzey ışıkları çok fazla görünüyor. Buranın turistik çekim öğesi o zaten. Onun dışında etrafta geyikler, bol bol çam ağaçları, bir sürü kar ve çok sıcakkanlı insanlar görmeniz mümkün. Biz şu anda e, Finlandiya'nın Rovaniemi şehrinde bir tatil köyündeyiz. Bu tatil köyü saydığım kadarıyla toplam on iki tane ikiz villadan oluşuyor. Bizimki de burada beş A nolu dairede kalıyoruz. Size birazcık burayı gezdirmek istiyorum. Hadi başlayalım. Evet, kapı girişi buradan. Öbür villanınki de o taraftaydı. Kapı girişleri birbirine yakın ama bu tarafa doğru ikisinin de yolları ayrılıyor. Buraya doğru gittiğimizde villayı çok özel yapan bir şeyle karşılaşıyoruz. Gösterelim. Bu muhteşem jacuzzi. Bu jacuzzi. Açmaya çalışacağım. Evet. Woo! Burayı da açayım. Yeah. Bu jacuzzi'de karların arasında buz gibi bir havada sıcak suyun içinde keyif yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok özel hissettiriyor. Biz denedik, bayağı güzeldi. Bu tarafı göstereyim. Hatta ee, burada sıcaklığı, sıcaklığını mı söyleyeyim? Sıcaklığı yaklaşık otuz beş otuz altı civarı. Biz ilk duyduğumuzda bize düşük gelmişti. Hani bizim o hamam ya da kaplıca kültürümüzden birazcık daha farklı. Sıcaklığı düşük tutmalarının sebebi de e, biz bunu kendi kendimize keşfettik. Sebebi şu: hava çok soğuk olduğu için suyun sıcaklığını çok fazla yükseltemiyorlar. Zaten bu sıcaklıkta yeterince sıcak geliyor. otuz beş derece bile yeterince sıcak geliyor bu havada.
Kurtların sesini duyuyor musun?
Şu an Husky safarisi yapıyorlar.
Duydum. Duydum. <laughs> Hadi bakalım.
Jeti de açmak ister misin? Göstermek için.
Evet. Biz de burayı kullanıyorken şurada önümüzden bir e, geyik sürüsü geçti. Arda arda dolaşıyorlardı. Geyikler burada çok enteresan. Rüzgar çıktı. Çok enteresan bir şey. Burada geyikler gündüz vakti serbest bir şekilde dolaşabiliyorlar. Akşamları hepsi kendi sahibini tanıyor ve kendi sahiplerinin evlerine geri dönüyorlar. Etrafta serbest bol bol geyik görebiliyorsunuz. Çok enteresan bir şey. E, etini de çok yiyorlar. Biz de burada çok denedik. Kahvaltı, akşam yemeği, her türlüsünü servis ediyorlar ve tadı gerçekten çok iyi. Yumuşacık bir et yani, anlatılmaz. Şimdi burası bizim odamızın camı. Buranın böyle olmasının sebebi kırma çatı kullanmaları. Tabii ki bu kırma çatı buranın yöresel ikliminden ve hava şartlarından kaynaklanıyor. Ama güzel olan şu ki bu e, zorunluluk durumunu çok güzel bir şekilde modern mimariye entegre etmişler. Dışarıdan böyle muhteşem görünmesinin yanında içeride gerçekten çok güzel perspektifler oluşturmuş. İçerisi iki kat, arada bir asma kat var. Güzel bir merdivenle yukarı çıkılıyor. Üst tarafta e, yatak odası var. Birazdan içeride göreceğiz zaten. E, deneyimi gerçekten çok güzel. Burada ikiz daireler olmasına rağmen hiç yanınızda birisi varmış gibi hissetmiyorsunuz. Hatta biz burada e, kalmaya başlayalı üç gün falan oldu. İlk iki gün yanımızda bir e, daire daha olduğunu fark etmedik bile. Ki ben mimar olarak yani o bakış açısıyla bakmam gerekirken bile onu hiç hissettirmediler. Onun sebebi de e, dışarıdan göründüğü kadarıyla gerçekten bütün bir hücrecik olması. Yani bu size sadece sizinmiş gibi, sadece sizin e, evinizmiş izlenimi ve o hissiyatı veriyor. Ayrıyeten giriş çıkışlar çok özelleştirilmiş. Mesela şurada bir tane duvar kullanılmış. Mimariyle gayet uyumlu. E, aralarda delikler var. E, bu mesela e, sizi özel hissettiriyor, sizi tek hissettiriyor. Onun dışında şuradaki manzarayı zaten görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel. İçeriye doğru geçebiliriz.
Olur.
Her evin önünde böyle bir kızak ve böyle bir küre var. Ve tabii ki buranın konseptine uygun olarak güzel ışıklandırmalar var. Anahtarımızı alıyoruz. Kapımızın önünde güzel bir kardan adam var. Güzel bir çam ağacı var. Buradayken insanın kendini dünyada gibi hissetmemesi çok normal. Sanki harikalar diyarına gelmiş gibi hissediyorum ben kendimi.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Burayı dün kim dağıttı?
<laughs> Kim dağıttı?
Bu arkadaş dağıttı.
Hadi biraz da içeriği dağıtalım. Evet. Gelin. Evet, şu anda içerideyiz. İçeriye girer girmez dışarıdaki o kırma çatının etkilerini hemen görüyoruz. İlk giriş kısmında böyle güzel e, askılar, böyle güzel bir pencere, böyle modern, şık, gerçekten kullanışlı bir mutfak var. Burada bir tane kapı var. Bu kapının ardında güzel şeyler var. Burası banyo. Gel içeri. Bu banyoda ilgimizi çeken şey bu klozetin böyle açılı bir şekilde konulması. Bu gerçekten tatlı duruyor bence. Onun dışında duşakabinde bir kapı daha olmaması. Bunu bilerek yapmışlar. Bu da bize gösteriyor ki buradaki gider meylini gerçekten başarılı bir şekilde ayarlamışlar. Burada hiçbir şekilde su bu taraflara gelmiyor. Yani enteresan. Duştan direkt olarak saunaya bağlanıyoruz. Saunamızı gösterelim. Böyle küçük, tatlı bir sauna. Evet. Saunadan çıkıyoruz. Ve mutfak. <laughs> Mutfaktayız. Mutfakta ilgimi çeken şey benim tezgah arasının böyle bir görselle tamamlanmış olması. Bu çok kolay bir şekilde bu yapının tarzını ortaya koymak için çok ideal bir seçim. Onun dışında malzemeler gerçekten çok kaliteli. Bunun e, sebebi de Fin kültüründeki o kalitenin ne kadar önemli olduğu bence. Çünkü bizim yediğimiz, içtiğimiz, kullandığımız, gördüğümüz her şeyde Netlik, sadelik, kullanışlılık ve sağlamlık ön planda. Ekstra hiçbir fazla detay yok, değil mi?
Kesinlikle evet.
Burada bizim dün gece kuzey ışıkları avına çıkmıştık ve birazcık ucundan yakalayabildik. Orada giydiğimiz kıyafetlerimiz var.
Ve kapıdaki görmüş olduğunuz dağınıklığı kıyafetler sayesinde yaptık.
Tulumlar. Evet. Eldivenlerimi çıkarayım, doğru. Eldivenlerimi çıkarıyorum. Burada iki tane dolabımız var. Burada montlar vesaire. Burada bir tane kasa, her otelde olduğu gibi. Devam edelim. Mikrodalga, kahve makinesi, buradaki böyle güzel, buraya özgü çaylar. Tadları gerçekten güzel. Her şey gibi bunlar da çok kaliteli. Hiç boşuna bir şey yok. Mini barımız. Mini bar dolu ama biz doldurduk birazcık. Bugün makarna yapmayı düşünüyoruz. Ki onun içinde gerekli olan her şey var. Burası bir otel odası gibi değil de daha çok bir apart gibi. Tasarıma bakar mısınız? Burayla ilgili yeterince şey anlatıyor.
Ben bugün ben bugün çok heyecanlıyım, biliyor musun?
Neden?
Bana ilk defa yemek yapacaksın.
Evet. <laughs> Şu bile mesela normal otellerde plastiktir ya da ne bileyim başka e, suni malzemelerden yapılıyor. Bunu tahtadan yapmayı akıl etmişler. Burada bir tabletimiz var. Tabletten e, resepsiyonla bağlantıya geçebiliyoruz. Otelle ilgili bilgileri alabiliyoruz. Ya da safarilerle ilgili burada geyik safarisi var, husky safarisi var, ışık avı var. Bunları burayı turistik olarak çekici kılan şeyler zaten bunlar. Bunlar için buralardan bilgi alabiliyorsunuz. Ondan sonracığıma burada mesela e, resepsiyonla online şeye geçebiliyorsunuz. İletişime geçebiliyorsunuz. Mesaj yazarak. Evet, devam edebiliriz. Şimdi salondayız. Buradaki ışığın muhteşemliğine bakar mısınız? Arkamızda gördüğünüz gibi çok yüksek bir pencere. Bu pencere bize aslında hem aşağıdan hem de üst kattan dışarıdaki manzarayı görmemizi sağlıyor. Dışarıdaki manzarayı görmemizin sebebi de yani büyük bir pencereden görmemizin avantajlı olmasının sebebi de ağaçlar çok uzun, perspektif çok yüksek. O yüzden pencereyi de uzun yapmışlar. Bu da aslında mimariyle doğanın birbiriyle ne kadar uyumlu olması gerektiğinin bir kanıtı. Her şeyde olduğu gibi. Bu sadece bir tanesi. Onun dışında neler söyleyebiliriz? Şurada ailelerimize göndermek üzere yazdığımız mektuplar var. Çok duygulu şeyler yazıyor. Eminim onlar da Duygulanacaklar. Evet, burada bir tane burayı sembolize eden bir tane geyik boynuzu var. Onun dışında bu şekilde tüylü peluş battaniyeler var. Ortamda gördüğünüz gibi sıcak iki üç tane renk var. Şu kılıfları, şeyleri gösterebilir miyiz? Minderleri. Kahverengi, mavi, bunlar kadife ve deri, sıcak dokular. Ama hiçbir şekilde boğucu değil. Her şey çok net, her şey çok temiz ve sıcak bunun da yanında. Genelde modern yapılar biraz daha minimalist olurlar ve soğuk gelirler. İskandinav ülkelerindeki bu mimari tavrın güzelliği aslında sade olmasının yanında sıcak olması. Evet, şimdi yukarıyı gösterebiliriz. Burada ortada küçücük bir,
Bana çıkmadan şurada bir Glass Resort pozu verir misiniz?
tabii ki. Nasıl veriyoruz? Bunu da alalım.
Nasıl hissediyorsunuz?
Gayet iyiyim.
Şu an bir filtre kahve harika olurdu değil mi?
Aynen, gerçekten. <laughs>
Ve jacuzzi'miz de buradan görünüyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Ha, şunları göstereyim. Burada yani daire gerçekten muhteşem ama minimum teknolojik şeye yer verilmiş. Her şey olabildiğince manuel ve bunun da yanında kullanışlı. Mesela şu perdeler ona bir örnek olarak verilebilir. Bunu dışarıyla bağlantıyı, görsel bağlantıyı kesmek için bu şekilde kullanabiliyoruz. Bu da bence çok hoş bir detay. Daha önce bu şekilde kullanılanı görmemiştim.
Bizim balayı hediyemizi de göstermek ister misin?
Balayı hediyemiz. Evet, burada çikolatalar var.
Yarısını bitirdik ama.
Evet, bayağı bitirdik. Onun dışında güzel bir notumuz vardı. Onu kaldırdık. Burada bir dergimiz var. Finlandiya'yı anlatan. Burayla ilgili birkaç bilgi aldık buradan. Daha da okumaya devam ediyorum. Başka anlatmamız gereken bir şey yok bence. Yukarıyı da gösterelim birazcık.
Tamam.
Evet.
Evet, film tarzı bir evde üst kattayız. Burada çok rahat, güzel bir yatağımız var. Aşağıdaki duvar rengi burada da devam ediyor. Bunun mimari olarak açıklaması tavan yüksekliğini bölmemesi. Eğer farklı renkler olsaydı bu güzel tavan yüksekliği bir tık zedelenebilirdi. Onun dışında tavana odaklanabiliriz. Tavan full cam ve tabii ki eğimli. Bu eğim hafif geliyor ve şurayla beraber aşağı doğru artıyor. Burada yatarken gece yıldızları ya da çıkan renkli ışıkları izleyebiliyorsunuz.
Bize söylenene göre Kanada'daki kuzey ışık patlaması bu gece burada otelde bile görünecekmiş.
Evet.
Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Aynen öyle. Burada bir penceremiz var. Pencereyi açalım bakalım. Woo! Ah, çok güzel. Işığı görebiliyor musun?
Evet.
Vay. Süper. Buradan dışarı çıkanlar vardı değil mi?
Çinliler çıkıyor dedi.
Biz de mi denesek? Buradan düşersen bence harika bir anı olur. Çok güzel. Woohoo!
Ben seni buradan biraz çekip aşağı iniyorum. Yukarıdan sen konuş.
Tamam. Görüşürüz. Kapımı kapatma, tekrar açamam.
<laughs> Tamam. Beri.
Hello. Şu anda bu evin tepesindeyim. Ama neden bilmiyorum.
Nasıl hissettiriyor?
Buraya neden çıktım? Niye çıktım? Nasıl çıktım? Bunun bir önemi yok. <laughs> Pencereden atladım ve çıktım.
O zaman.